Efendim merhabalar, saygılar, hürmetler. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Öyle çok ciddi bir geyik faslına muhabbete bu sefer gerek yok. Nerede kalmıştık? Onu bir hatırlatayım. Talebin fiyat esnekliğine girizgah yaptık. Önce talebin fiyat esnekliğini tanımladık. İlk video. Hemen akabindeki video. İlk derken bu konuyla ilgili ilk video. <laughs> Hemen düzeltmemize gerek yok efendim. Sonra talebin fiyat esnekliği ile ilgili bir soru çözdük. Ve dedim ki talebin fiyat esnekliği ile ilgili daha fonksiyonel detaylar var. Bunlara ineceğim dedim. Şimdi o detaylardan birini göstermek istiyorum. Buyurun efendim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlarım iyi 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 izleyin beni. Şu kalemlerimi hemen alayım. Aldım. Şimdi bakın. Talebin fiyat esnekliği ile ilgili daha önceki çalışmalarımızda şöyle bir formül görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Şöyleydi. Yüzde delta Q. Buraya bakın efendim. Sağ taraftayım. Yüzde delta P. Yani neydi bu? Miktardaki yüzdesel değişimin fiyattaki yüzdesel değişimi oranı. Bu esnekliğin en klişe, en demode formülüdür. Hatta bunu da nasıl yapmıştık? İşte ne yapıyorduk? Delta Q bölü Q diyorduk. Hatta bu Q1'di. Sonra da delta P bölü P1 diyorduk. Ancak iyi dinleyin. İkisi de aynı ifade. Bu formasyonun, bu formülün, bu formül modunun kullanılabilmesi için bana burada gördüğünüz gibi iki tane fiyat, iki tane de miktar vermesi lazım. Yani bir paragraf, daha önceki dersimde, bir önceki videoda var bu. P1, P2, Q1, Q2. 4 tane rakam. Ancak o zaman bunu kullanabilirim. Ancak o zaman kullanışlıdır. Tekrar söylüyorum. İşte fiyat şuradan şuraya gitmiş, miktar şuradan şuraya gelmiş gibi bir ibareyle karşılaşmamız gerekir. Şimdi iyi dinleyin. Eğer bu yoksa, hocam yoksa yapmayız. Ne olacak yani? İktisat hayatımızı mı kurtaracak? Mezun olmayız. Okulu bırakır kaçarız. Değil. Eğer bunlar yoksa, yani ne varsa. Şuraya bakalım arkadaş. Bize bildiğimiz talep denklemini veririz. Ne gibi? Gene buraya gelin atıyorum. Q eşittir 20 eksi 2P gibi. Vesaire. Bunun gibi binlerce örnek var. Şimdi bakın.
Bana denklem verirse esnekliği nasıl bulacağım? Şimdi burada düz talep fonksiyonu demişim. Arkadaşlar düz talep fonksiyonu alışılagelen talep fonksiyonu. Yani Q ile başlıyor. Q eşittir bla bla bla. P ile bitiyor. Yani burada bir nevi Q bağımlı değişken, P bağımsız değişken. Biz buna talep fonksiyonu ya da düz talep fonksiyonu diyoruz. Hocam tersi de mi var? Uydurdular, yoktu. Sağ olsun öyle muhteşem iktisatçılar var ya, ulan düzü varsa tersini de bulurum dedi. Gerek yoktu. Saçmalıktı ama oldu. Düz talep fonksiyonunu vermiş. Q eşittir ile başlıyorsan bu düz talep fonksiyonudur. Ve bunun için esnekliğe ne demiştik? E. Esnekliği şöyle bakıyorum, buluyorum. İyi bulun. Hiç uzatmayacağım. Esneklik eşittir. Şuradaki B, önce eksiği koyuyorum. Ve tırnağı açıyorum. Neden? Elastikiyet negatif değer alır. Neden? Talep kanunundan dolayı. Neden? Ayşe teyzeden dolayı. Fiyatla miktar arasındaki ters ilişkiden dolayı. Eksiği koyduk mu? Koyduk. Şuradaki B katsayısını bizzat alıyorsunuz. Hiç uzatmayın. Ha B neydi? Daha önce anlattım bunları. Gidin o kısımları. 1 bölü eğim. Eğimin çarpmaya göre ters. Bakın burası atıyorum eksi 2 ise zaten buraya eksi koydun. Buraya tekrar eksi deme. 2 de patlarız. Bir sonraki derste çözeceğim zaten. Sonra çarpı şöyle bir P bölü Q. Bu kadar. Hocam bu formülün ispatı var mı? Var bende. Bir ara bir ispat yaparım size. Böyle bir şov yaparız. Pastaya bir çilek atarız. Vay ve İsmet Hoca dedirtirim. Şimdilik gerek yok. Bu kadar. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Sana düz talep denklemini verdi. Ne demek o? Söyle bakayım. Evet. Q ile başlıyor. Esneklik formasyonu bu. Bu kadar. Ha bazı kitaplarda buraya B demiyor. 1 bölü eğim diyor. Zaten biz 1 bölü eğimin B olduğunu biliyoruz. Bu kadar. Peki hocam. Oldu ya o tuhaf, o huysuz, o değişik hoca bana ters talep fonksiyonunu verdi. Alışılagelenin dışındaki dışında. P'yi baş almış. P'yi baş almış. Yani P'yi bağımlı değişken olarak görmüş. Bildiğimiz bütün formasyonlara ters. Ha o zaman ne yapıyorsun? Küçük bir terslik yapıyorsun yukarıdaki denklem. Yazıyorsun, eksiği gene koyuyorsun. Tahmin et ne yapıyorsun? Anladın değil mi? Ters talep dediği için buraya B yazmıyorsun da şu B'yi aynen geçmiyorsun. 1 bölü B yazıyorsun. Yani aslında direkt Gene eğimin çarpmaya göre tersini yazmış oluyorsun. Bu kadar. Karıştırmayın. Ne olursun bitireyim şunu. Gerisi aynı. Çarpı P bölü Q. Bu kadar. Bu kadar. İşaret gene negatif. Tekrar söylüyorum. Düz talep fonksiyonunda Q eşittir ile başlarsan formasyon bu. Ters talep fonksiyonunda P eşittir ile başlarsan esneklik formasyonu bu. Örneğin hemen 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 şurada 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 bir bakın. Buraya bakın lütfen. Hemen geliyorum geliyorum geliyorum. Ha, karıştırdım karıştırdım. Ben heyecan, üstüme gelmeyin lütfen, bekleyin. Heyecan yapıyorum ekran önünde. Alışık değilim. Yerime sığamıyorum. Şöyle bakın. Diyelim denklemi Q eşittir 20 eksi 2P diye başla. Verdi. Esnekliği bul dedi. E eşittir. Bunu verdik. Buraya ne yazacağım? 2. Bu kadar. Bla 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 bla. Gerisi zaten P bölü Q. Şimdilik oraya girmiyorum. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Buraya ne yazacaksın? 2. Peki P eşittir. Atıyorum rakamları tamamen. 40 eksi 3 Q dedi. Gene esnekliği istedi. Gene ne yapacağım? Esneklik diyeceğim. Negatif koyacağım. Tırnağı açacağım. Buraya 3 demeyeceğim. Ters talep fonksiyonu olduğu için 1 bölü 3 diyeceğim. Gerisini zaten biliyorsun. P bölü Q. Bu kadar. Bu kadar. Hocam buna bir sayısal gitmez miydi? Uzun videoyu sevmiyorsunuz. Gelin buraya, gelin, bırakın tahtayı. Uzunları, uzun videoyu, uzun metrajlı filmleri sevmiyorsunuz. Hemen olsun, hemen hoca çabuk anlat. 5 dakikada esneklik anlat. Ama tabii biz de ne yaptık? Böldük, parçaladık. Bir sonraki dersimde bununla ilgili bir sayısal çözelim mi? Çözelim mi? Gelecek misiniz? Söz mü? Bekliyorum arkadaşlar. Bu arada lütfen yorumlar, beğeniler, beğenmeyenler, lütfen abonelikler, ne diyorlar? Siteme abone olun. Böyle aşağıda hani geçiyor, bam bam patlıyor. Ben de ondan yok. Teknoloji bu kadar bizde. Gariban İsmet Hoca. Sizi seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.